Efendim merhabalar 2025 kamp. Efendim merhabalar 2024 kamp ya al. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber soru cevap yapıyoruz arkadaşlar. Oğlum niye ben böyle konuştum? Evet şimdi. Evet, ilk sorumuza başlayalım. Kaça gidiyorsun? Abi ben 6'ya gidiyorum. 6'ya gidiyorum. Aslında bir yıl geç gitmeseydim 7'ye gidecektim ama hiçbir şey olmaz. Ailem var mı? Evet var. Var. Ailem hakkında bir şey vermeyeceğim. Son bitti. Tamam. Yaş 12. İsim. Arkadaşlar ilk defa ismimi duyacaksınız. Hüseyin arkadaşlar. İş YouTuber'lık. Yani bu kadar az olacağını düşünmüyordum ama neyse biraz da uzatmak için arkadaşlar kendi videolarıma tepki vereceğiz. Önce video. Evet. Bu bölüm arkadaşlar.
Evet, artık işime başvurdum. Artık
Bu arada arkadaşlar bu Oyuncu 2'nin son şeyi, yani son görünüm hali. Ona o yüzden yani sorgulamayın.
Artık doktorluğa başvuracağım.
Evet, doktorluğa başvuracaksın. Evet, doktorluğa başvuracaksın. Artık gidiyorsun kardeşim.
Müşterim geldi. <laughs> Ama abi.
Ama abi de Orada tanıyorum.
Seni tanıyorum. Sen bizim mahalleden Muhittin değil misin? Evet. <laughs> Abi ben çok hastayım da. Bana biraz...
Burada sustum çünkü
Ne oldu? Niye sesin durdu? Lan senin sesin mi battı? Merak etme, hemen sana bir ilaç yazacağım.
Hadi.
Al bakayım burayı.
İyi, iyi, iyi demişim, sonra bırakmışım.
Ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum, iyi misin? Lan çocuk köpeğe dönüştü.
Neyse arkadaşlar, video sonuna gelelim. Umarım beğenmişsinizdir. Böyle soru cevap olmaz olsun. Kaç tane soru vardı? 5 tane, 6 tane soru vardı. Böyle soru cevap olur.